Adaletin yokluğunda geçen her saniyenin bir insanın kalbinden umut eksilttiğini bildiğimiz için buradayız. Bir daha kimsenin yaşamı hukuksuzluğa uğramasın, eksilmesin diye buradayız. Bugün sadece bireyler değil, aileler de mağdur. Yüzlerce aile bu ülkenin göğsüne yerleşmiş bir acının sessiz tanığı olmuştur.
Biz anneler yıllardır bir yandan çalışırken öte yandan evlatlarımızı okutmak, büyütmek, onlara dürüstlük, doğruluk, iyilik, adalet gibi kavramları öğretmek için uğraşıyoruz. Ama bir gün geliyor ki o dürüst, vicdanlı, haksızlığa boyun eğmemeyi öğrenen evladımız susturulmak isteniyor. Kelimeleri suç sayılıyor. Adalet talepleri ve anayasal haklarını aramak tehdit gibi görülüyor. Eda bana bakın şu satırları yazmış. Anne, üzülme, ben buradayım. Ama biliyorum ki dışarıda benim yerime binlerce insan adalet diye haykırıyor. Bu ülkenin hala daha iyi kalpli insanları var.
Ben bugün üç yüz yetmiş beş günden sonra özgürlüğüme kavuştum, aranızdayım. Sizinle birlikte olmaktan son derece sevinçliyim ama aynı zamanda çok hüzünlüyüm. Çıkarken kalbimin yarısını Silivri'de bıraktım. Diğer yarısıyla size selam getirdim. Ekrem Başkan'ın selamını getirdim. Diğer yirmi yedi tane belediye başkanımızın selamlarını getirdim.
Sekiz ay boyunca yüzlerce ifade alındı. Onlarca eve baskın yapıldı. Boş arsalar kazıldı. Tarlalar çevrildi. MASAK raporları istendi. Ve sonunda iddianame hazır dediler. Peki adalet hazır mı? Gerçek hazır mı? Hayır. Çünkü artık delil karartma riski kalmadı. Kaçma riskleri de yok ama hala tutuklulukları devam ediyor. Adalet geciktiği anda zaten eksilir. O yüzden diyoruz ki Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları artık tutuksuz yargılanmalıdır.
Tüm bu olanlara rağmen ben bugünlerde yaşadığım için gururluyum. Çünkü Cumhuriyetimizi kurtarmak için sizlerle beraber bu mücadeleye devam edebiliyorum. Gençliğim var, heyecanım yüksek. Buradan Cumhuriyetimizin özgürlüğü için mücadele edip tutsak olmuş tüm tutsaklara selam olsun.
Bizim saklayacak hiçbir şeyimiz yok. Bizim hesap veremeyeceğimiz hiçbir şeyimiz yok. Ekrem İmamoğlu ister iki yıl, ister iki bin yılla yargılansın, bizim başımız dik, vicdanımız rahattır.